Rabbimiz bizlere merhamet et. Bizleri merhametinle muamele ettiğin kullarının arasına dahil eyle. Bizler nefsimize zulmedenlerden olursak bizleri bağışla. Rabbimiz sen gafursun, sen rahimsin. Günahlarımızı bağışla. Bizleri tevbe eden ve tevbesinde kararlı olanlardan olmamız için gayret ver. Bizleri nefsimizle göz açıp kapayıncaya kadar da olsa baş başa bırakma. Ahiretini dünyada heba edenlerden olmaktan sana sığınıyoruz. Gençliğimizi ve tüm hayatımızın hesabını vereceğiz. Hesabını verebileceğimiz ameller ile meşgul olmayı nasip et. Hesabını veremeyeceğimiz işlerden aklımızı, gönlümüzü, bedenimizi, gözlerimizi ırak eyle. Günahkar olmaktan, günahın eteğine tutunmaktan sana sığınırım. Orucumu kabul et ya Rabbi. Beni, annemi, babamı, eşimi ve çocuklarımı bağışla. Sevgini ihsan eyle. Verdiğin nimetlerle iftihar edeceğiz. Nimetlerinin şükrünü eda edebilmeyi nasip eyle. Ramazan'ın rahmetini, mağfiretini ve cehennemden kurtaran iklimini bana, aileme, ülkeme, cümle Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetine yaşamayı bahşeyle. Amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Allah'ım, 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 nedametim ırmak.